Arkadaşlar ben Ahmet. Bugün sizlerle yine Gangstar Vegas oynayacağız. Bugün polislerle delirmeceler yapacağız. Evet, polisleri delirteceğiz. Full e, full polis yapacağız. Yani full yıldız yapacağız. Geber geber. Bu benim uğurlu silahım arkadaşlar. Uğurlu silahımı aldım. Bir delirmeceler yapacağız falan. İki yıldız oldu şimdiden. Evet, şunlar falan. Yani askeriyeye kadar. Ama sonra şey geldim. Üf ya abi, helikopter gelmesin. Oha, kurşun geçirmez yelek. Ananı. Lan kur ya ben şu e, helikopteri bir roketimle uçurmak istiyorum. Iska. Ya sen, seni uçururum araba. Ben şu arabayı uçuracağım. Biraz acele etmem lazım. Ya bir dakika, o kurşun geçirmez yeleği bir gi- giyelim bence. O kurşun geçirmez yeleği giymemiz lazım. Bu bizim canımızı gitmesini daha çok azaltır. Nerede o kurşun geçirmez yelek? Gelmedi mi? İyi ki o polisi öldürmüşüm be. O polisi öldürmesem bu muydu kurşun geçirmez yelek? Hangisi? Kurşun geçirmez yelek hangisi? Burada kurşun geçirmez yelek diye bir şey yok. Kanka hani? Bundan mı bahsetti acaba? Ya eğer buysa çok üzülürüm. Eğer kurşun geçirmez yelek oysa çok üzülürüm. Ay, iyi de bu kurşun geçirmez mi? Bu bende vardı zaten. O zaman dediği budur. Tamam. Bunu kuşanalım. Şimdilik yani bu göreve özel olarak şimdilik bunu giyeceğiz. Bu görev özel olarak. Kurşun geçirmezmiş bu. E hani hala sıkıyorlar, canım gidiyor. Ya Allah için ben şu roketi patlatmak ist- Ay roket diyorum. Nerede o şey? Helikopter. O şuraya girelim. Şu silahımızı alalım. Zaten helikopterden burada bir süre için şey oluruz. Kapat, sık şunu sık. Şuradan gelirlerse hep buradan tepki vereceğim. Dört yıldız olduk. Dört yıldız olduk. Polis helikopter hala yukarıda. Buradan gelen, oh şuradan gelen olabilir. Yok, buradan gelen var. Gelecekler buraya. Arkam, evet, arkadan mı geliyorlar? Yok, bulamıyorlar. Acaba şöyle bir baksak mı?
O toplanmaz ki, çok kalın.
Lan nereden sık? Şöyle bakayım. Yok. Abi ne çok... Delirmeceler başladı arkadaşlar. Aa, kurşun geçirmez yelek. Tamam arkadaşlar, şu şu tamam. Şimdi şu mavi yükseliyor haritada, bakarsın şu mavi. O şeymiş, korumaymış. Biz de şu an çok tuhaf gözüküyoruz. Yalnız hiç kimse sal- Oha, birisi saldırdı. Lan gelmişler. Bir akıllı bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bir dakika ben gideceğim ya. Git lan. Ben gideceğim dedim. İçime et. Ya çıktım vallahi ya. Üf. Yukarıda roket atar, roket atar. Roket atar. İşim bu. Patlat onu. Oha patlamadı. Şimdi patladı. Şu acaba şu motorumuzu benim kaçak mı? Full yaptık arkadaşlar. Az Oha! Tank geldi. Ben kaçar. Tank geldi. Of! Beni sıyırdı. Ben kaçar güle güle. Ben kaçar. Ben kaçar. Videoyu başlatmadan önce bayağı bir delirmeceler yapmıştım ben. Lan geberdik. Ben kaçar kankalar. Ben kaçar. Ben kaçar. Arkadaşlar bir de bu e, fulle askeriye gidelim mi? Süper. Askeriyeyi işaretleyeyim. Askeriye gidiyoruz. Zaten e, full askeriye gidiyoruz bir de. Bravo. Burası mı askeriydi? Yok değildi. Şuralarda bir yerde olması lazımdı. Bir dakika ben bulacağım. Ha, pardon burası. Evet burası. Girişi de şurada. Orası değil. Şurası. Evet. Orası. Hemen al kafam. Hemen oraya gidelim. Aga siz görmüyorsunuz ama şu an ben kafamı çarptım. Aa. Gaza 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 gaza. Of. Hayır motorumu sakın patlatma. Tamam. Güvenli. Yolumu mu kesiyorsunuz lan siz benim? Lan oğlum sakın sakın girme suya. Olamaz artık benim motorum diye bir şey yok. Can almam lazım. Sıkma sakın bana. Arkadaşlar galiba öleceğiz. Yok hemen can alacağım ben. Can alacağım. Can alacağım. Can almam lazım. Benim benim can almam lazım.
İki tane can aldım. Evet, iki tane can aldım. Çünkü ben buyum. İki tane can. Hayır, ölmeden hemen yaptık canımızı. Of, tek bir roket atar daha bu büyük hasar aldık. İkinci roket atarda da öldük. Abi suya atılır mı ya? on bin yüz kırk yedi liram gitti. Abi suya roket atar atılır mı ya? Abi. Arkadaşlar isterseniz bir tane daha delirmece yapalım. O delirmeceyle şu roketle şu adamı vurmakla başlatacağım. Ulan ben de hasar aldım. Ben de öldüm. <laughs> Keşke öldürmeseydim ya. Şey oldu. Bir taşta iki kuş. Keşke öldürmeseydim. O sıkmasaydım roket atar. Helikopter falan vurduk. Ama şurada polis. Şunu işaretleyelim. Tamam, polisi başlattık biz. Şimdi şu polisi öldürek. Hop, ezme ezme ezmeye çalışma kardeşim. O arabayı patlattım. Şunu patlattım. Onu da patlattım. Şimdiden üç yıldız yaptım. Helikopter geldi. Şu an çok zor durumdayım. Bir tane can kullandım. Sonra nereye kaçalım? Motorum da yok. Lan hep ben bunu istemişimdir. Polisten kaçmam lazım. Bu arabayla polisten kaçmam lazım. Tank buldum, tank. Tank değil de çok zırhlı araç. Lan sağlıksız paket. Aha. Zırhlı araç. Kimse bana ne kadar ateş ederse etsin hiçbir şey olmaz. Zırhlı aracım var. Ay ya, bunu satsam ne kadar para gelir biliyor musunuz? Acaba polis varken satabilir miyiz? Satalım. Satma yeri arkadaşlar, siz de bilmiyorsanız bu oyunda. Satma yerini size göstereyim. Satma yeri şu köprü köprü var ya. Şöyle aklınıza şöyle yazın. Bir tane böyle e, V şekli, V değil de bir tane büyük bir köprü köprü var. Köprü diyorum ya. Ana yol var. Orada orası ya da şurada D şeytan var yani kırmızı olarak. Onun altındaki büyük büyük ana yol diye kaydedin. Başlangıcın biraz ötesinde. Öyle aklınıza kaydedin. İstediğiniz zaman araba satmak isterseniz oraya gidip arabanızı satıp beleşten para kazanabilirsiniz. Gideceğiz oraya, e, hangi işaret olduğunu göstereceğim size. Hiç meraklanmayın. Hemen gidiyorum bir dakika oraya. Hemen gidiyorum.
Bir dakika, hemen şuradan döneceğiz. Ya bir yürü git ya, bir yürü git ya. Şuraya bir dönelim. Aa polis güc... Aa, polis bitmiş. Nasıl fark etmedim? Nasıl bitti? Polis gitmiş. Ay yaşasın. Lan, lan şu an kendimi tutamıyorum. Polis nasıl gitti? Daha ben menüyü kapatmadım. Yoktu. Neyse arkadaşlar, ben bunu video yüklediğimde bakacağım videoya. Nasıl, ne zaman gitti diye. Çok merak ediyorum. Şimdi nasıl yapacağım? Adamı gebertemedim. Geberttim ya da. Ya hemen bu arabayı satmak acaba kaç paradır? Siz de öğrenmiş olursunuz. Şimdi bu yoldan gidiyoruz. Oha, polis hiçbir şey yapmıyor bana. Hiç. Hem. Arkadaşlar şimdi şurada gel- geliyorsunuz buraya. Geldiniz ya haritadan. Haritadan buraya geldiniz ya. Zaten geldiğiniz halde buraya gö- gözüküyor. Şurada bir hamburgerci var gördüğünüz gibi. Hamburgerci. Hamburgerin biraz ilerisinde araba satma yerleri var. Lan polis! Allah'ın polisten kaç. Aa, bravo, çok güzel. Çok güzel şans geldi. Bravo yani. Bir yıldızı polisten kaçacağız bu arabayla. Çok yavaş gidiyor. Hemen kaçalım bir. Kaç diyorsa kaçacağız kardeşim. Tamam, burada bir duralım. Evet, bitti. Dönelim. İnşallah arabayı satmadan. İşte orada hamburgerci var. Biraz ileri gidiyorsunuz. Benzinci, benzin var burada. Benzinin şu birinci bölümü değil, ilerisinde birinci bölümü değil. İkinci bölümünde şurada bir tane işaret var. Zaten görürsünüz. Buraya geliyorsunuz. Satış değeri yazıyor. yirmi üç bin dört yüz. Bunun için yirmi üç dakika beklememiz lazımmış. yirmi üç dakika sonra arabayı satabiliyoruz. Evet, yirmi üç dakika sonra. Ben çünkü e, video çekmeden önce oyun oynamıştım. Özür dilerim, bir araba sattım. E, o yüzden daha sonra gelin diyor. Hala nasıl bitmedi o ya? yirmi üç dakika yani. Hala, pardon, on bir dakika on dakika kaldı. Yalnız ben on dakikaya video yetiştiremem. Evet, yetiştiremem. Şu an zamanım da bitiyor. Neyse, ben videoyu burada bitirelim biz. Gördüğünüz gibi nasıl bir araba aldığımı görüyorsunuz. Çok öküz gibi resmen ya. Şöyle bir araba, bayağı güzel. Hatta fotoğrafını çekelim. Hatıra kalsın şöyle.
Süper oldu. Tamam. Ee, daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.